Bu ay Muharrem ayıdır. Bütün ümmet buna ağlar. Bizlere matem günüdür. Ehli iman buna ağlar. İki cihanın güneşi Hazreti Ol Muhammed'dir. Torunları burada şehit. Ehli beyti seven ağlar. Kerbela'nın yazıları, şehit oldu kuzuları. Hazreti Muhammed yavruları, Hasan ile Hüseyin'dir. Yezidoğlu Mervan'ın tuzağı, müminlerin bitmez ahı, İmam-ı Abbas'ın yası.
Ahmet'e Şah.
Altın iledir kubbesi, bitmez gönlümüzden yası, Kerbela'nın hatırası.
Allah Allah, Şah Hüseyin nazlımların şahısın. Gönüllerin hünkârısın, güzellerin mahısın. Kerbela'ya düşenlerin ezeli ervahısın. Merdan Ali yadigarı, evliyasın dost Hüseyin. Murtaza'nın gözü nuru, evliyasın Şah Hüseyin. Efendim, tabibim, canım Şah Hüseyin.
İmam-ı Abbas ve Hazreti Hüseyin'in camilerinin ve türbelerinin içi, hayranların himmetiyle pek şaşalı bir hale getirilmiştir.
Kan içinde Kerbela kurbanları,
Yeryüzünün en muhteşem türbeleridir.
Mustafa'nın gözü nuru, Fatime'nin canları. Ey kanlar içinde uyuyan ulular sultanları, mülkü matem.
Baştan aşağı platin, kristal, som altın ve mücevherlerle donatılmıştır. Üç kapısı da som altındandır.
O Yezid güruhu bir gün biz de ümmetiz deyip, bak neler yaptılar şaha iblise uyup. Hanedanı Murtaza'ya kastedip libasın soyup. Sen erenler serfinazı, müştebasın Şah Hüseyin. Der mahsuni mürvetini umacağım cihanda. Senden gayrı hedefim yok billah iki divanda.
Peygamber Efendimiz buyurdular ki, ben ilmin şehriyim ve Ali onun kapısıdır. İslam dininin sancaktarı Ali'ül Murtaza'nın camii şerifi. Kısmen olsun borcunu ödemeye çalışan sadık dostları bu mabedin kubbesini ve minaresini altından yapmışlardır. İnsanın nesebinde iftihar edici tek şey toprakla sudur. Haksızlıklara isyan etmeyenler o yüzden gelecek musibete katlansınlar. Görülmemiş, duyulmamış bir ihtişam, fakat gene de az onlara.
Haydar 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 haydar. Erenler bir gül açmış Hicaz'dan, yaprağı Muhammed, reyhası Ali, gönülden mes gezer muhibbi nazdan, menzili Muhammed Haydar Haydar. Menzili Muhammed, pervası Ali, Ali Ali Ali, Merdan ya Ali, cümlenin derdine derman ya Ali. Tadına doymadım yeşil dolunun, yeşil dolunun, Firdevs bağlarının, gonca gülünün, erenler yolunda Allah çölünün, Mecnun'u Muhammed, Leyla'sı Ali, Allah Allah Allah.
Hazreti Muhammed'in damadı ve amcazadesi Hazreti Ali'nin türbesidir bu. 4 som altın kapısı vardır. Duvarları, tavanları elmas, yakut ve dünyanın en kıymetli mücevherleriyle süslüdür.
Kainatta hiçbir hazineyle mukayese edilemeyecek kadar bir ihtişama sahiptir. Cenab-ı Hak tarafından Hz. Muhammed'e bahşedilen Düldül isimli at ve Zülfikar isimli kılıçla kainatı fetheden ve Hayber Kalesi'ne mancılıkla atılan Hazreti Ali.
Menzili Muhammed Haydar, Haydar. Menzili Muhammed Pervaz Ali, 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 Merdan Ali, cümlenin derdine derman.